Ana arı çiftleşmeye gittiği zaman, çiftleşmeden döndüğü zaman yeterli döllenmediği zaman mesela bir hafta veya on gün sonra tekrar çiftleşmeye gidebiliyor mu?
Evet. Güzel soru. Yani dersi dinlemiş arkadaş. Şimdi e, arkadaşlar arı ikinci kez çiftleşme uçuşuna çıkar. E, fakat bu yumurtlamadan önce gerçekleşir. Yani şunu beklemeyiz. Arı e, geldi, yumurtlamaya başladı. Yumurtlamaya başladıktan sonra arı için bir daha çiftleşme e, defteri kapanmış oluyor.
Dönem bitti.
Dönem bitti. Bir daha hayatı boyunca çiftleşmeyecek. Çiftleşmeye başlamadan önce sperm kesesinin dolu veya boş olduğunu, yeterli olup olmadığını arı karar verir. Karar verdiği andan itibaren de
Kaç gün içinde?
bu bir hafta gibi bir süredir.
Ha.
Bir hafta civarında bir süredir.
Yani bir hafta içinde
Mevsime göre, arıya göre değişebilir. Arının ırkı da etkiler. Birçok etkileyen faktör vardır ama bir hafta içerisinde. Ee, sperm kesesi dolduğunda arının yumurtalıkları da olgunlaşır. Günde iki bin tane yumurta yumurtlayacak ya. Günde iki bin tane ilk yumurtlayacağı gün iki bin tane yumurta oluştu. Bu direkt arının ağırlaştığı anlamına gelir. Yani e, ilk, e, ilk uçuşunda artist gibi böyle füze gibi fırlıyor yukarı. Bir sürü erkek kovalıyor. beş tanesi altı tanesi ancak yakalıyor. Artık o arı o şekilde uçamaz. Çünkü ağırlaşmış olur. Kanatlar onu taşımaz. Yani e, şey gibi düşünün artık. Yani kuşla
Uzak yere uçamaz.
Doğum yapmış.
tavuk gibi olur yani.
Doğum yapmış.
Yak,
Doğumun e, etkisi.
Etkisi değil de yani vücut ağırlaştığı için.
yakın yerlere kadar uçup ki tekrar kovana girebilir.
iki bin tane yumurta
Uzağa gidemez.
Yani yumurta, evet.
büyüdü içinde bir anda.
Uzağa gidemez.
yani
Uzağa gidemez.
Hocam bir şey daha sorabilir miyim?
Buyurun.
Bu çiftleştikten hemen sonra yumurtlamaya başlıyor mu yoksa belirli bir gün bekliyor mu?
Genelde kırk sekiz saat sonra yumurtlayabilir. Ee, bu da çok güzel bir soru. kırk sekiz saat sonra arada yumurta bakabiliriz. Yumurta görebiliriz. Ee, fakat arkadaşlar mesela özellikle mesela yeni ovul böldüğümüzde yeni efendime söyleyeyim arıları yeni böldüysek e, arının yumurtlaması için gerekli olan bir fonksiyon var arkadaşlar. Arı ekmeği. Arı ekmeği nedir? Arı dışarıdan poleni taşır. Kovanın içerisinde biriktirir. Biraz sonra görelim arı ekmeğini de. Kovanın içerisinde biriktirir. Ee, polen ve arı ekmeği arasındaki fark sütle peynir, unla ekmek gibidir. Arı tarafından mayalanır o. Arının protein gıdasıdır. Yumurtalar bal, arı sütü ve polenle beslenir. Şimdi arı e, yumurtlayacağı, kraliçe yumurtlayacağı arıyı besleyecek arı ekmeğine perga diyoruz. Pergayı kovanda göremezse yumurtlamaz arkadaşlar. Bu yüzden mesela arkadaşlar diyor ki ya polen taşıyor. Arı polen taşıyor. Bir sürü tarlacı var polen taşıyor ama işte kraliçe çiftleşti veya çiftleşmiş arı geldi. Hatta satın olarak aldığınız hazır ana bile eğer ki perga yoksa yumurtlamasını kesecektir, durduracaktır.
Tamam mı? Yani gelen polen, e, polenin gelmesinin perga olmasıyla, yani onun mayalanması ve arı ekmeği haline gelmesi için bir süreç gerekir. Yani işte üç dört gün, bir hafta o polenin gelişine göre arı o perganın, arı ekmeğinin oluşmasını bekleyecektir çiftleşmek için. Bu yüzden hani e, arıcı arkadaşlar
O pergeyi kim yapıyor? O pergeyi kraliçe arı mı yapıyor? Perge.
pergayı işçiler yapıyor.
İşçiler yapıyor gene.
E, poleni ayağıyla taşıyorlar. Tamam mı arkadaşlar? Poleni arıyla taşıyorlar. Mesela polen hasadımızda şurada bir miktar polenimiz var. Şu şekilde ee, keşke bu tarafı çekmeseydik ya, arka tarafta gözüküyordur.
Poleniti.
Evet. Kötü oldu. <laughs> Heh. Efendime söyleyeyim. Bu, bunlar polenler arkadaşlar. Ee, polen kesesi dediğimiz arka bacağında bir bölüm var. Orada bunları kovanın içerisine getiriyor. Peteğin içerisine koyuyor. Üzerine kendi salgılarını, işte propolisti, arı sütüydü, bir miktar bal olabilir. Bunun mayalanmasını sağlıyor. Bakın perga polen değildir. Yani perga polenden çok çok daha iyi bir şey. Ee, bugün artık pergada üretmeye başladık. Bir aparatla kovanın içerisinden alıyoruz. Bunları ileride paylaşacağız zaten. Ee, perga varsa arı yumurtlamaya başladı.
Yumurtlama devam eder.
Ama hmm. şunu şununla karşılaşıyoruz. Hani e, döllenmiş yumurt arıyı aldı arıcı arkadaş. Hemen aynı gün çoğunlukla böyle bu başımıza geliyor. İşte e, silkme şeklinde bir oğul oluşturuyor. Kraliçe arı veriyor. Kraliçe arı dışarı çıkıyor. Bekliyor bekliyor. Dört gün var. Dört gün geçmiş. Beş gün geçmiş. Hala yumurta yok. O diyor ki o zaman işte bu arı kısırdı bilmem neydi. Değiştirme yoluna falan gidiyor. Burada dikkat etmemiz gereken şey şu. Perga var mı diye. O perga oluşana kadar arı bekleyecektir.
Pergeyi anlayabilir miyiz kendimiz ileride görüp? Anlayabiliyoruz mu pergeyi?
Pergayı göstereceğiz şimdi.
Tamam.
Hocam. Durduralım. Pause yapalım.
Ee,
Pergayı gösterelim.